Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir lig serüvenine hoş geldiniz. Bugün lig serüveninin 9. bölümündeyiz. 19. maçtayız. Umarım güzel bir bölüm olur. Bol bol galibiyetler, goller bizim olur diyorum. Bu bölümde hedef 3'te 3 galibiyet. Bu bölüm acaba 4 maç mı yapsam diye düşündüm ama gidişata göre bakacağım. Sizi videonun içinde ben yönlendireceğim. Sürpriz. Arkadaşlar bu arada yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Sizlerin yorumlarınız beni ayakta tutuyor, daha güçlü kılıyor. Daha azimli bir şekilde sizler için video çekiyorum. Bu arada beğeni tuşuna da basmayı unutmayalım. Şöyle bir işaret var, ona böyle basarsak mavi bir şekilde yanar oradan. Abone olmayı unutmayalım. Abone olup bildirimleri, çanı manı her şeye tıklayalım. Bildirim gelsin. Talha Çankaya yeni video, hemen tıklayın, girin videoya, izleyin. Bugün Villarreal maçımız var. Kritik maç diyor. Onlar 8. durumdalar. Biz 4. durumdayız. Bugünkü maçlarımıza göz atalım. Villarreal maç günü 19. Maç günü 20 Celta Vigo. Maç günü 21 Real Sociedad'la oynayacağız. Bugün ardından da Mallorca 22. Onu da bugün oynar mıyız bilmiyorum ama lig serüveni biliyorsunuz kaç maçtan? 38 maçtan oluşuyor. Şu anda biz 19. maçta. Yarısına gelmişiz. Bakın sezonun şu anda tam yarısındayız. Hiçbir şey bitmedi. Hiçbir şey bilmedi. Şu an Barcelona 45 puanda, biz 31 puandayız. 14 puan var. Yani 4 maç, 5 maça falan bakıyor. Önümüzde 19 tane maç var. Bakalım neler olacak. Hep birlikte inceleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi maça geçmeden önce gol krallığına da bakalım. Vinicius Junior'umuz ikinci sırada. Evet arkadaşlar, haydi bakalım maça geçelim. Güzel bir bölüm sizleri bekliyor diye tahmin ediyorum. Short videolarını da izlemeyi ihmal etmeyin. Çok güzel videolar atıyorum. Yeni futbolcu oluyorum. 5 yakında gelecek. Hadi bakalım geçiyoruz. Villarreal. Bugün evimizdeyiz, yuvamızdayız. Güzel bir hava var. Yaz ayları da geldi biliyorsunuz. Haziran ayındayız. Havalar ısındı. 30-32 derece sıcaklıklara kadar çıktı. Camavinga aldık yeni sol bek. Özel kartı gelmiş. Normalde orta saha oynuyordu biliyorsunuz ama sol bek de gayet iyi oldu bizim için. Şimdi şu şekilde bakalım Villarreal'in kadrosu. Onların kadrosu da gayet iyi. Genç oyunculardan da oluşuyor. Hemen maça git diyoruz. Haydi başarılar. Umarım umduğumuz neyse onu alırız. Umduğumuz gibi buluruz her şeyi. Stat tıklım tıklım dolmuş. Villarreal'li seyirciler de bu arada stadyuma gelen isimler arasında. İşte oyuncular Vinicius Junior, Valverde koridordan çıkarken böyle gözler önüne geldi. Villarreal'li oyuncular bu maça çok inanıyor. Real Madrid'i devirmek istiyorlar ama tabii ki de bunu başaramayacaklar. Onları bugün alt edeceğiz. Jude Bellingham, Modric, Mbappe'li Real Madrid bakalım bugün neler yapacak. Seremonide oyuncularımız birbirleriyle tokalaşıyorlar. Maçlarda görmek istediğimiz hareketler bunlar. Mbappe'yi arkada görüyorsunuz. Biraz egoist, biraz bencil ama iyi bir futbolcu, iyi bir oyuncu. Sizler neler düşünüyorsunuz? Mbappe hakkındaki görüşlerinizi yorumlara yazın.
Maç şimdi başlayacak. Vinicius Junior'un ayağından başladı. Güzel güneşli bir hava var. Tchouaméni, Antonio Rudiger, Camavinga. Gelir mi diye bekledik. Orada kimse vermedi. Navarro içeriye doğru bir orta. Carvajal. Carvajal'den güzel bir müdahale geldi son anda. Tchouaméni önüne alır mı? Tchouaméni dokundu. Valverde'den ileriye bir pas Vinicius. Mbappé bana at dedi. Mbappé. Mbappé gördü şimdi Modric'i. Keşke kendi gitseydi. Mbappé tekrar aldı. Şimdi koşuyor. Mbappe'den koşu var. İçeriye doğru bir orta. Vurur muyuz? Vuramadık. Bu arada Mbappé ile pas vermeye, oyun kurmaya çalışıyorum. Ya bencil biraz ama oyunda bencil olmamaya, egoist olmamaya çalışıyorum Mbappé ile. Modric. Modric pazara gitti. Aman Modric aman. Camavinga. Rudiger. Alex Baena. Riskli bir top geldi Alex Baena'ya doğru. Carvajal. Oh! Top direkten döndü. Bir rovaşata mı geldi orada? Villarreal'li oyunculardan top direkten döndü. Ne olduğunu şaşırdım. Geriye sarıp bir daha bakın isterseniz. Camavinga. Aldık şimdi. Vinicius Junior. Bana at dedi Mbappé. Mbappe'nin pası havadan Jude Bellingham'a çok güzel bir pas geldi. Jude Bellingham vuruyor ve top ağlarda. Jude Bellingham golünü atıyor. Böyle bekledi, taraftarlarına koşuyor. Biz bir bütünüz diyor. Mbappe'nin harika, harikulade pası gole dönüştü. Buradan Mbappe'yi tebrik ediyoruz. Atağın golle şekillenmesinin bir mimarı. Courtois taraftarlarına döndü. Atağı izliyoruz. Mbappé böyle çekti. Havadan akıl dolu bir pasla Jude Bellingham'a gönderiyor. Bellingham orada el mi var dedik. Hakem bir dinledi, bir VAR'a gitti. Ama golü şimdi verdi. Mbappé böyle çekti. İleriye uzun bir top, ayağının içiyle zor bir top. Jude Bellingham kontrol etti ve vurdu köşeye, kaleciyi alt ediyor. Real Madrid şimdi 1-0 önde. Bravo çocuklar. Bravo. Modric'e doğru, Modric'ten de bir pas Jude Bellingham'a. Jude Bellingham'dan Valverde'ye. Valverde baktı, vurdu kaleci. Dakika 29. Neredeyse ilk yarım saati doldurduk. Güzel bir top geldi. Valverde'den de akıl dolu bir şut ama kaleci parmaklarının ucuyla uzanıyor. Korner. Modric. Modric'ten bir orta gelecek arkadaşlar şimdi. Modric güzel orta açar. Valverde'ye doğru yükseldi. Top arkaya geçti. Carvajal. Şimdi Jude Bellingham. Jude Bellingham. Jude Bellingham vuracak. Vuramadı. Savunma. Alır mıyız tekrardan? Camavinga baskımız var. Alamadık. Carvajal. Geriye dönelim. Alex Baena. Baena bekledi Rudiger. Pau Navarro. Rudiger arkadaşlarına geçin siz dedi. Ben tutuyorum dedi. Kimse geçmedi. İçeriye bir orta. Courtois. David Alaba uzaklaştırıyor. Şimdi top geriye sekti. Valverde orada girdi araya. Vinicius Junior. Junior bekletmedi. Mbappe'den bir topuk pası Modric'e. Modric de Bellingham'a. Jude Bellingham'dan Mbappe'ye. Mbappe'den yine havadan bir pas Bellingham'a doğru. Top kornere çıktı.
Villarreal savunmasında güzel müdahale. Güzel müdahale. Modric, gözler şimdi Arda Güler'i arıyor değil mi? <laughs> İkinci yerde inşallah sokacağız onu. Modric'ten içeriye bir orta. Mbappe'nin kafaya doğru, Mbappe vurmak istedi. Jude Bellingham kaleye girdi. Top girmedi. Federico Valverde araya sızdılar. Alfonso Pedraza. Valverde hatasını telafi etmek istiyor. Tekrar kaptırdı Rüdiger. Aman dikkat edelim. Aman ya. Valverde'nin hatası geldi, aldı topu. Ama tekrar kaptırdı. Pedraza attı. Pedraza tipe bak. Tipe bak, yamuk kafa. Ah ulan ya, bu golü yemeyecektik. Bak Valverde vur abi şurada, vur tuşuna bastım, vurmadı vurmadı. Adam bomboş izliyorsunuz Rüdiger ya. Bir ayağını koy, bir şey yap be kurban. Vinicius'la başladık. Tchouaméni. Tchouaméni'nin pası Valverde'ye. Valverde topuk pası Alaba. Şimdi Carvajal. Carvajal Bellingham bana at dedi. Jude Bellingham. Jude Bellingham alamıyor. Vinicius Junior. Kaleci Konde ileriye bir top gönderdi. Camavinga da koşuyor. Alır mıyız onu? Modric araya girdik şimdi. Camavinga. Modric yerde. Havadan bir top. Olmadı, geçmedi. Tchouaméni girdi araya. Carvajal. Carvajal aktaramıyor. David Alaba. Dikkat edelim, tutalım arkayı. Tutalım arkayı. Pas geldi şimdi. David Alaba girdi araya. Bir pas Valverde, kaptırıyoruz. Bir pas daha geldi. Tutalım orayı. Çok güzel müdahale. Mbappe şimdi kafayla indirdi Valverde. Valverde kanatı gördü. Bomboş Mbappe'ye doğru. Mbappe çok güzel koşuyoruz şimdi. Mbappe geçer mi onu? Sıkıştı oraya ama Mbappe mücadeleyi bırakmıyor. Almak istiyor topu. Alamadık. Camavinga. Camavinga çalımı yedi. David Alaba girdik araya. Alaba verdi şimdi Vinicius'a doğru. İndirdik Jude Bellingham. Modric. Modric'ten Bellingham'a doğru. Jude Bellingham sokuluyor. Jude Bellingham döndü. Jude Bellingham baktı, vurdu, top direkte patladı. 73. dakika. Jude Bellingham böyle döndü. Önü boştu. Top direğe çarptı. Abi bu nasıl gol olmaz? Jude Bellingham yıkılıyor. Taraftarlar yıkılıyor. Ekranı başındaki sizler de eminim ki yıkıldınız. Olduğunuz yere bayıla kaldınız. <laughs> Oyuncu değişikliğine gideceğiz. Arda Güler kenarda, hocam beni almayacak mısın dedi. Hata yapan Valverde'yi çıkartıyoruz. Modric de yaşına rağmen iyi oynadı ama yoruldu. Bir dakika. Şöyle yapalım. Alonso'yu oraya alacağım ama Bellingham'ı oynatacağım. Vinicius'un yönlerinde Endrick'i almak istiyorum. Genç oyuncuları oynatalım. Şans verelim. Onlara şans tanıyalım ki parlatalım. Geleceğin Ronaldo'ları, geleceğin Messi'leri böyle yetişecek. Jude Bellingham'a. Jude Bellingham koşuyor. Bellingham'ın pası Endrick'e. Endrick baktı. Endrick vurdu kaleci. Endrick. Genç yetenek Endrick. Brezilyalı topçu. Daha o da çok genç. Yaşına rağmen girdi ve ilk etkili hatalı yaptı. Kalecinin bileği kırılacak, topu hala tutuyor ya.
Topun başında Alonso. Alonso çok güzel bir orta içeriye doğru. Haydi bunu gole çevirelim, olmadı. Arkaya düştü. Camavinga aldık. Hocam ne faulü ya. Evet arkadaşlar, az önce kayıtta yaşanan bir sıkıntı. Maçı bitirdik. Barcelona'da berabere kalmış. Puan kaybetmiş. Sonunda puan kaybetti ama biz Barcelona'nın puan kaybettiği haftada berabere kaldık. Şaka gibi. Puan farkı açılmaya devam ediyor. Bu son iki maçı galip gelmek istiyorum. Belki de üçüncü maçı da yaparız. Bu lig serüveninin bölümünde 4 maç yapmayı da düşündüm. Haydi bakalım, başlayacağız şimdi maça. Başladılar. Deplasmandayız bugün. Carlos Dominguez. Dominguez'in pası araya Iago Aspas. Aspas. Mingueza. Bu takımla daha önce berabere kalmıştık. İlk dakikadan, 3. dakikadan gol yiyoruz. Top ağlarımızda. İşte şaka gibi. Kim bu? Borja Iglesias. Iglesias'ın golü. Celta Vigo öne geçti. Celta Vigo, Mingueza, bu adama dikkat etmemiz gerekiyordu ve ilk 3. dakikadan golü yiyoruz. Real Madrid'e ne oluyor? Real Madrid bitiyor mu? Tchouaméni. Tchouaméni'nin pası Modric. Uzun bir top Vinicius'a indirdik şimdi Mbappe'ye doğru. Mbappe baktı kaleye. Mbappe vuruyor, kaleci son anda. Mbappe. Seyirciler de bu topu heyecanla izlemişti. Abi çok güzel gitti de kaleci resmen kameralara poz vermiş. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir kurtarış yok. Kaleciler zaten bize gelince abi, bize gelince devleşiyor. Aslan kesiliyor. Modric içeriği karıştıran bir orta geldi. Modric'ten vurur muyuz ona, vuramadık. Adı Oscar Mingueza. Şu adamı sakatlayacağım en sonunda ya. Jude Bellingham. Pas geldi Iago Aspas. Çalıma bak, çalıma bak. Dikkat edelim kardeşim, dikkat edelim. Dakika 27. İkinci golü de yiyoruz. Borja Iglesias. Çıldırdı adam, çıldırdı. Sahanın haşinliğine uğradı. Az daha bacağı kırılıyordu. Ya yok artık, sakallı dede ya. Sakallı dedeme bak, şeriatçı. Ulen ya, şu topu adam bizi maymun etti, maymun maymun. Ayağının içiyle bırakmış bir de ya, çok profesyonel. Seneye bu adamı transfer etmek istiyoruz. <laughs> Tchouaméni tekrar başladık. Tchouaméni verdik şimdi Valverde. Valverde uzun bir top gönderdi Luka Modric'e doğru. Modric onu kontrol edebilir mi? Modric kontrol etti. Haydi Modric. Modric döndü. Şimdi bekledi. Modric dışarı verdi Valverde. Valverde içeriye doğru sokulmak istedi. Valverde'den bir çalım. Valverde sokuluyor. Valverde vur artık şuna. Vur artık şuna be adam. Ve vur be.
Carvajal. Girelim araya. Girdik Tchouaméni. Carvajal. Rudiger'den pas. Vinicius. Şimdi tekrar Rudiger, ben buradayım kaçıyorum dedi. Artık savunma oyuncularından gol bekliyoruz yani. O duruma geldik. Abi forvettekiler bir iş yapmıyor ki. Valverde verdik şimdi Carvajal. Tekrardan Valverde'ye. Valverde bekledi Jude Bellingham. Bellingham'ın pası Luka Modric. Modric baktı vurdu kaleci Guaita. İleri eliyle oyunu kurdu. Tchouaméni kafayla indirdi. Luka Modric'ten pas Jude Bellingham. Kaçıyorum ben dedi Vinicius. Şimdi Valverde baktı vurdu to kaleci son anda Guaita. Javi Rodriguez. Oscar Mingueza. Mingueza. Mbappe'nin de baskısı var. Haydi Vinicius, haydi Vinicius. Ah be, alamadık. Valverde girdik araya. Hocam bitirme be. Bu adam bizi pazara yolladı. Verdik şimdi. Vinicius, Mbappe ben boşum dedi. Mbappe vuruyor ve top ağlarda. Bu maçı alacağız. Bu maçı alacağız. Dakika 58 Mbappe aldı topu. Santra noktasına doğru koşuyor. Haydi diyor. Haydi Vinicius. Haydi Arda. Haydi Valverde. Topu koyduk abi. 2-1 dönmemiz gerekiyor. Buradan efsane bir geri dönüş yapacağımıza ben inanıyorum. Mbappe bomboş. İşte böyle büyük oyuncuları boş bırakırsan sana o cezayı ağır bir şekilde keserler. 2-1 oldu durum. Celta Vigo birazcık hayal kırıklığı yaşadı. Rudiger verdik şimdi Arda. Arda Güler. Arda ayağını aldı. Top ayağına çok yakışıyor Arda. Arda'dan güzel bir pas. Vinicius indirirsin onu. İndiremedik ama tekrardan geldik Tchouaméni ile. Carreira, Arda, Mingueza. Mingueza. Arda'nın baskısı var. Eduard Camavinga. Rudiger. Rudiger çok güzel bir ayak geldi Rudiger'den. Şimdi Arda Güler. Arda Güler'den Mbappe'ye. Mbappe tekrar Arda'yı gördü. Arda içeriye ayağının dışıyla bir orta. Vinicius Junior kafa. Gelmedi Carreira. Topu dışarı atıyor. Taç atışı şimdi bizim dakika 67. Artık son 25 dakikaya girdik sayılır. Carvajal. Bana at dedi Bellingham. Jude Bellingham. Valverde. Valverde çok yavaş bir top kaldı orada Valverde'den. Ama orada girdik araya. Arda Güler topuk pası. Jude Bellingham. Mbappe döndü. Mbappe baktı. Mbappe vuruyor ve top ağlarda. Ninja Kaplumbağa. Mbappe. Çu çu çu. 2-2 oldu durum. Mbappe ikinci golünü attı. Bu maçı alacağız demişti biliyorsunuz. Bundan 10-15 dakika önce takımının ilk golünü kaydettiğinde çok inançlıydı. Jude Bellingham'ın pası, Mbappe'nin soğukkanlı dönüşü ve ayağının içiyle tam köşeye bırakıyor. İşte Mbappe klası, Mbappe farkı. Bugün hat-trick yapmak istiyor kendisi. Takımı bir tık ileri alacağız şimdi. Dakikalar artık 71'i gösteriyor. Baskımız devam ediyor. Mbappe çok istekli bugün. Jude Bellingham. Bellingham girdi araya. Tchouaméni.
Tchouaméni pasını verdi Mbappe'ye doğru. Mbappe'den Vinicius araya oynadık hemen Jude Bellingham. Bellingham'dan Mbappe'ye. Mbappe baktı, vurdu direkt. Valverde bir daha vuruyor. Valverde top dışarıda. 76. dakika etkili geldik. Jude Bellingham, Mbappe bomboş vurdu. Top direkten döndü. Valverde hemen bekletmeden attı ama top ne yazık ki ağlarla buluşmadı. Dışarıda kaldı, dışarıda. Mbappe Etri'ye çok yaklaştı. Biliyorum ki atacağız. Abi gole çok yakınım. Hissediyorum şu an arkadaşlar. Siz de hissediyor musunuz? Havadan Vinicius çok güzel, Valverde. Alırız onu, Valverde koş. Yardır. Verdik şimdi. Carvajal'e verdik. Carvajal koşuyor. Carvajal içeriye doğru sokuldu. Carvajal içeriye bir orta, ayağını dışıyla Vinicius kaleci. Son anda kaleci Valverde. Valverde aldı. Valverde baktı bir ayak içi. Valverde vurdu, top ağlarda. Dakika 82. Federico Valverde. 82. dakikada mükemmel bir gol geliyor. İşte Real Madrid. İşte geri dönüş. İnandım abi. Bu maçta cidden çok inandım ya. Şu 2-0'dan geri döneceğime. Keşke diğer maçta da böyle oynasaydık. Kafayla uzaklaştırmak istediler. Valverde ayağının dışıyla gördü. Direkten çatırt diye girdi. Çatırt. Seyirciler çok üzüldü bu arada, Celta Vigo'lular. Bu abi böyle bir orta engellenemezdi zaten ama kaleci bunu zor zor çıkardı. Orada savunmanın hatası. Valverde işte kale arkası kamerası. Üf, ayağının içiyle vurmuş bir de bak. İçiyle. Direkten zınk. İşte bu. Arkadaşlar bu geri dönüşün hikayesini mesela bir gazete yazarı, bir manşet yazarı olsanız ne yazardınız? Yorumlara bekliyorum. Bu maçın manşeti sizin için ne olurdu? Rüdiger şimdi topuk. Mbappe'den pas Jude Bellingham'a doğru. Bellingham'ın önünde rahat bir hareket alanı var. O garantiye gitmek istedi. Ama Vinicius'a attık ama geçmedi o top. Geçse var ya. Valverde şimdi indirecek. Valverde Vinicius. Vinicius döndü Valverde'ye doğru. Valverde'ye yine geçmedi. Az önce Valverde Vinicius'a vermek istedi. Şimdi Vinicius Valverde'ye ama olmuyor. Rüdiger. Arda girdi araya. Federico Valverde. Pas Vinicius'a, Mbappe'ye doğru geçmedi. Guaita. 90+5 vermiş hakem. 90+5. Aman Rüdiger, savunmayı sağlam tutalım aman. Rüdiger takım arkadaşlarına siz tutun dedi. Kaleci nerede? Kaleci nerede? Camavinga vur ileriye. 90+6 ve maç bitti. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun. İşte Mbappe ekranlara geliyor. Maçın kahramanı, maçın yıldızı Mbappe. Hat-trick yapamadı bugün. Bir topu da direkten döndü ama çok mükemmel oynadı. Klas oynadı. Cidden bir yıldız gibi oynadı bugün. Parladı parladı.
Haydi bakalım devam edelim şöyle. Şunları alalım ödüllerimizi. Bakalım neler olmuş. Abi şimdi bakıyoruz. Girona yenmiş, tamam mı? Çok güzel olmuş Girona'nın Osasuna'yı yenmesi. Villarreal yenilmiş. Atletico Madrid ne yazık ki yenmiş. Barcelona da yenmiş. Abi bu nedir ya? Bu nedir ya? Barcelona 51, Atletico Madrid 46, Getafe 37, 36, 36, bizim de 35 puanımız var. Yani Barcelona ile şu an 16 puan fark var. İnanılmaz. <laughs> İnanılmaz cidden. 5 maç kazansak yetişiyoruz. Rakip Espanyol. Evimizde Espanyol'la mücadelemiz bu maçta sürecek. Bakalım nasıl bir maç olacak bizim için. Ben tekrardan galibiyeti hedefliyorum. İlk maçta nasıl galibiyet alamadım? Hala kafamı duvarlara vuracağım şurada. Barcelona ile puan farkı açılmaya devam ediyor. Artık şu Barcelona bir puan kaybetse diye düşünürken tam berabere kaldığımız maçta puan kaybetti ama biz kazanamadık. Vinicius'un başlama vuruşuyla maç hareketlendi. Camavinga. Camavinga'nın ara pası. Luka Modric bekletmeden Mbappe'ye doğru. Mbappe, Mbappe sokuluyor. Mbappe ilk dakikadan. Mbappe vurdu. Aa, kaleci nasıl çıkardı bunu? Kaleci var ya şöyle rastgele duruyordu. Elini bir anda uzattı. Pat diye çıkardı. Yani böyle bir kurtarış yok ya. Mbappe. Baksana abi ya. Şans eseri kurtarmış. Cidden şans eseri. Bir de seviniyorsun ya. Direkt elini uzatmışsın. Modric. Modric havadan arka direğe doğru bir orta. Modric'ten Vinicius Junior geliyor. Olmadı. Ah be Bellingham, niye terk ettin orayı? Jude Bellingham baskı. Olmadı. Valverde girdi araya. Tchouaméni. Tchouaméni'den Mbappe'ye. Mbappe'den Vinicius'a. Vinicius arkada Modric'i gördü. Modric'ten bir plase. Joan Garcia. Mbappe. Oo, Bellingham tekrar araya girdi. Bellingham'dan şimdi Mbappe'ye doğru. Mbappe bekletmedi. Vurdu. Mbappe. Nay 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 nay. <laughs> Abi sen nesin ya? Sen nesin be adam ya? Bu takımın cidden baş mimarı. Bu takımın yapısı temeli. Mbappe böyle bıraktı ağlara topu. Şimdi durum 1-0. Espanyol karşısında öne geçiyoruz. Espanyol da iyi bir takım ama bizim karşımızda şu anda pek etkili olamadı bu dakikaya kadar. Şimdi ben bunu dedim ya, nazar değer nazar. Bak bak geliyor Lozano. Dikkat aman dikkat. Carvajal dikkat edelim, dikkat edelim Rudiger. Abi aldık onu. Mbappe çok güzel. Kim var abi? Ben kaçıyorum dedi. Jude Bellingham tekrar Mbappe'ye doğru. Mbappe ah be, havadan atmak istedim ama atamadım. Atamadım. Alırız onu. Roberto. Roberto bas. Oha adama bak, kaptırmadı. Yuh yuh Carresa. Top ağlarımızda. <laughs> Espanyol golü ağlarımıza bıraktı. Yeter ya artık, yeter ya. Carreras attı, Carreras. Bir de şov yapıyorlar ya.
Abi şaka gibi adamlar etkili olamadı dedim. Şuna bak, iki kişi bu topu nasıl alamıyor? Hem Rudiger hem Modric adamdan topu alamadılar ya. Ya şaka gibi bir gol yedik. Vallahi bizim takım bilmiyorum ya. Cidden çok tuhaf. Türkiye Ligi'nde Beşiktaş gibi. Mbappé. Vinicius. Mbappé kendi. Vinicius kaçıyor. Jude Bellingham. Bellingham Mbappe'ye doğru. Mbappé top dışarıda Mbappé. Keşke önüne alsaydın Mbappé. Keşke bekleseydin. Pişman etme Rudiger. Abi neler oluyor böyle? Topu izledik yani, sadece izledik. Courtois. Thibaut Courtois. Modric'ten ortaya Tchouaméni. Tchouaméni baskımız var Mbappé. Mbappe'den tek top geldi Vinicius. Vinicius Junior. Vinicius. <laughs> Brezilyalı abi, Brezilyalı farkı. Sambacı. Bu adamlar çok pratik olur. Ayakları deli gibi vızır vızır. Dehşet. Hemen yapar geçer, haberin olmaz. Bak aradan geçti. 3 kişi birden durduramadı bu adamı. Topu ayağının içinde ağlara bırakıyor. İşte Vinicius Junior arada böyle sahneye çıkıyor. Bizi kurtarıyor gidiyor sonra. Ama Mbappé sürekli sahnede inmiyor. İnmiyor. Adam bir süper yıldız. Abi Vinicius aldı topu. Vinicius şimdi bir ara pası Mbappé. Uf, çok güzel bir pas attı bu arada. Mbappé. Mbappé ama sen de yapma böyle. Kaptırma bu topu. Adam o kadar aldı attı sana. Mbappé baskı var ama alamadık. Luka Modric. Baskı yoğundu. Aldık şimdi Camavinga. Camavinga pas Valverde'ye. Valverde çekti. Çalımını atamadı. Çalımını atamadı. Tchouaméni buradan vurur mu? Tchouaméni buradan vurdu. Tchouaméni! İnanılmaz bir gol geldi. İnanılmaz bir gol geldi. Orta sahanın önünden zımbaladı zımbaladı. Adeta fileler yırtılırcasına vurdu. Tchouaméni inanılmaz bir oyuncu. Mükemmel bir gol atıyor. Böyle klasını konuşturdu. Bacağının arasından rakibinin kaleyi gördü ve harika bir gol atıyor. Sahneye çıkacağını hiç zannetmezdim ama mükemmel bir gol attı. Helal olsun 65. dakikada. Bir vurup şansımı denemek istemiştim oradan. <laughs> Şaka gibi bir video oluyor şu anda. Camavinga. Verdik pası Vinicius. Mbappé bekledi. Jude Bellingham kaçıyor. Jude Bellingham. Haydi Bellingham. Jude Bellingham rakiplerini geçti. İçeriye de bir orta Mbappe'ye doğru gelmedi. Vinicius şimdi indirir. Vurur mu ona? Vinicius vuramadı. Bir rövaşata olur mu? Kalktı ama gelmedi. Modric. Şimdi Modric. Modric geriye Tchouaméni. Bir kez daha vurur mu? Bir kez daha vurdu da bu sefer etkisiz kaldı. Papaz mıydı neydi? Bir pilavı iki kere mi yer? Öyle bir şey vardı ya.
Çok güzel attı. Vallahi helal olsun. Kendisini ben buradan tebrik ediyorum. Ben bir de oyuna Arda Güler'i Jude Bellingham'ın yerine almak istiyorum bu arada. Tchouaméni, Vinicius'tan Arda'ya. Arda Güler döndü. Arda Güler kendi gidiyor. Arda baktı kaleye. Arda vuruyor, top dışarıda. Arda. Biraz bencilce oynadın ama güzeldi. Topla güzel oynadı bu arada. Şu önümüzdeki şey ne ya? Orada bir şey var bak. Arda vurdu. Bu golü atabilirdi aslında. Yani güzel geçmiş ama biraz plase ayağının içiyle işte biraz tecrübe eksikliği var. Çok da süre almadığı için yetersiz kalıyor Arda Güler. Mbappé. El Hilali. El Hilali nereden geldi bu? Arabistan'dan mı geldi? Camavinga'nın pası. Uy, Mbappé alırsın onu. Mbappé geçti. Mbappé verdi şimdi Luka Modric. Modric'ten Arda'ya. Arda Güler geçemedi. El Hilali'den müdahale geldi. Modric tekrar aldı Modric. Modric verdi pasını Valverde'ye. Valverde bir plase ayağının içiyle Joan Garcia. Hakem 90+6'yı göstermiş bu arada. 3 dakikası doldu. Yarısı bitti. Romero araya bir pas. Romero geçit vermeyelim dedik. Hoca faulü çaldı. Hocam zaten maç bitmiş. Bırak gidelim, bir gol daha atalım. Takımı ben full forvete çekeyim de bir dördüncü golü belki atarız. Averajımız düzelsin. Tchouaméni. Şimdi Carvalho ileriye uzun bir top gönderdi. Vinicius. Vinicius arayı gördü. Arda. Arda'dan Mbappé. Mbappé şimdi koşuyor. Mbappé son dakikada bir gol gelir mi? Mbappé geçemedi. Geçemedi. Hakem de son düdüğünü çalıyor. 3-1 yeniyoruz. 3-1 yeniyoruz. Vinicius Junior ekranlara çıktı. Sanırım bir de asist yaptı. Güzel bir maçtı. Tchouaméni'nin golünü tekrar hatırlamanız dileğiyle. <laughs> Çok güzel bir goldü. Aslında bu lig serüvenin de güzel gollerden biri. Arda'nın atmış olduğu goller var. Mbappe'nin atmış olduğu goller var ama Tchouaméni'nin de golü eklenince tadından yenmiyor. Bakalım neler olmuş. Barcelona yine yenmiş. Ya sabır, ya sabır, ya selamet. Atletico Madrid yenilmiş. İşte bu, işte bu. Şu anda 38 puanımız var. İkinci ile 8, Barcelona ile 16 puan farkı var. 16. Kapatacağız. Kapatacağız. İçiniz rahat olsun arkadaşlar. Kapatacağız. Bilgileri değiştir. Averajımız 17 bu arada. Şu an önümüzdekilere ve arkamızdakilere göre averajımız çok... Abi eksi 10 mu? 8. adam nasıl eksi 10 averajda olabiliyor ya? İnanılmaz. Sonuncu Alaves. Bakalım Barcelona'nın da 40 varmış. Biz de fazla gol attık. Az gol yedik. Önümüzdeki süreçte bakalım neler olacak göreceğiz hepimiz.
Evet gençler, bugünkü videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda Mallorca, ardından Getafe ve Real Betis'le oynayacağız. 3 maçımız var. Getafe maçına kritik maç diyor ama hayırlısı. Barcelona'nın önümüzdeki 3 maçtan en az bir 4-5 puan kaybetmesini temenni ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yorum yapmayı, beğeni tuşuna basmayı ve de en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.